Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz poşet. Şimdi pazardan alıyorum. Bu gene fena değil bu poşet. Pazardan alışveriş yaptım, geldim. Şimdi bu geri dönüşümlü poşet bunlar. Bakın bu da hepsi hemen hemen. Hepsini göstereceğim pazardan aldığım şeylerin. Hepsi geri dönüşümlü poşet. Hele şu kokusundan durulmuyor. Rezalet kokuyor. Bakın. Buna gıda maddesi konmaz arkadaşlar. Allah rızası için yani. Buna gıda maddesi konulmaz normalde. Ama hepsi geri dönüştürülmüş poşet kullanıyor. Bunu ilk İzmir'de dikkatimi çekti. Bundan 4 sene önce kadar, 3 sene önce kadar bir ekonomik kriz vardı biraz. Brunson krizi vardı ya, birden dolar artmıştı. İşte o zaman başladı. Dikkat ettim. En çok o dönemde başladı. Bakın işte bu. En berbatı da bunlar. Kokusundan durulmuyor. İçine yeşillik koyuyorlar. Allah rızası için. Hepsine söylüyorum bütün pazarcılara ama hepsi bu poşet kullanıyor. İnatla bu poşeti kullanıyorlar arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi bizim sağlığımızla ilgilenen bir bakanlığımız yok mu? Bakın en azından BİM'lerde, A101'lerde olan ekmek poşeti. Bunlar daha sağlıklı. Bunlara konması gerekiyor aslında gıda maddelerinin. Bu tarz poşetlere konması gerekiyor. Ama geri dönüştürülmüş, geri dönüşümden elde edilen poşetler berbat kokuyor. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Bunun için de zaten bulundurmayın. Bulundurduğunuz zaman gelene kadar bozulmaya başlıyor ve kokusu siniyor. Bu yeşilliğin üzerine kokusu siniyor. Şu an ben kokluyorum. Poşetin kokusu içerisinde. Bizim bir Sağlık Bakanlığımız yok mu? Bununla uğraşan, bununla ilgilenen. Bizim zabıta ekiplerimiz yok mu? Pazarı kontrol eden. Yani bir tanesi olsa deriz ki bir tanesi ama hepsi böyle. Bizim bunlarla ilgilenen ekiplerimiz yok mu? İşte hangi bakanlık ilgileniyorsa lütfen rica ediyorum Allah rızası için. Eğer inancınız varsa, eğer vatandaşı birazcık seviyorsanız Allah rızası için şu poşetleri yasaklayın.
Bunların zaten kokusundan durulmuyor. Buzdolabına konulmuyor bunlar zaten. Buzdolabını da leş gibi kokutuyor. Petrol gibi bir şey kokuyor bunlar. En azından şu poşetler daha ucuz aslında. Bundan kullansınlar. Takip edin. Vatandaşın sağlığını azıcık takip edin. Ne olursunuz ya. O aldığınız maaşı hak edin. Allah rızası için yalvarıyorum ya. Yani bir vatandaşını seven bir bakanlık veya ilgilenen bir müdürlük bunları düzenleyebilir ya. Zor bir şey değil. Hepsi böyle yani. Bir tanesi böyle olsa. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Hepsi böyle. Yani bu konuyu ne zamandır dile getireceğim. Şimdi dile getirmek nasip oldu. İnşallah yetkililer görür, duyar. Bir sesimiz duyulur. Bunu paylaşın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin.